Bir tane iki kilo elli. Olta levrekleri var, deniz çupraları var. Abi sardalya var, çupra var, levrek var abi. Hava sıcak dediler, milleti korkuttular. Vallahi sıcak dediler, korkuttular bizi Kadir. Normale döndü ya. Her tarafta sel var. Bekliyoruz bakalım nasıl kısmet. Yok ama öyle balık dükkanı.
Tamam, sandalyede çeksinler işte. Ne oldu diyecekler, dün arabayla geldin.
Yani satışlar pek istediğimiz gibi değil abi. Fiyatlar aslında çok hesaplı yani. Ama satışlar istediğimiz gibi değil yani. Biz de memnun değiliz bu durumdan. Bakalım sezon açıldı mı inşallah istediğimiz gibi olur bu sene. Fiyatlar abi mesela çupra levrek şu an yüz seksen lira, yüz elli lira kadar levrek çupra bulabiliyorsun Havra Sokağı'nda. Mesela abi somon balığı şu an balık marketlerde altı yüz altı yüz elli liraya gidiyor. Burada dört yüz lira satılıyor tezgahta Norveç somon balığı. Karadeniz somon balığı şu an yüz otuz lira tezgahta fiyat çekiyoruz. Fiyatlar böyle abi. Bir kilo etin kilosu şu an altı yüz lira iken bir kilo sardalya yüz lira alabiliyorsun mesela. Bir kilo sardalya üç kişi dört kişi yiyebiliyor. Ama bir kilo et altı yüz lira verdiğin zaman kaç kişi yiyebilir? Balık hem hesaplı hem de ekonomik, bir de sağlık açısından faydalı bir ürün. Ama işte şimdilik satış yok yani.
Yani piyasaya göre bizim fiyatlar gerçekten ucuz yani. Bir taze fasulyeye bakıyorsun yüz kırk yüz elli lira. Barbunya yüz elli yüz altmış lira. Bamya iki yüz lira yani. Balık on yanında ucuz kaldı yani. Biz hala müşterimizi bekliyoruz ama çoğu insan yazın balık yemiyor. Yemediğinden fiyatlar düşüyor. Yani şu an çektiği gözü müşteri yok yani tezgahta. Şu bizim iş yapacağımız saat. Ama tezgahlarda kimse yok yani. Çupra yüz seksen lira, levrek yüz elli lira, sardalya yüz lira. Ne diyeyim, ithal uskumru yüz otuz lira. Zaten genelde olan balıklar bunlar yani. Şu an değişik balık yok yani. Çupra, levrek, sardalya, uskumru. Ayın on beşinde zaten bizim Temmuz dediğimiz bir olay var. Temmuz'un on beşinde sezon açılıyor. altı mil olayı yani. Ha, o zaman işte barbunuymuş, tavuk balığıymış. on beşinden sonra onlar da gelmeye başlar yani. Şu an hani avlanma yasağı yok diyorlar ya. Zannediyorlar ki kesinlikle bu balıklar denizden gelmiyor. Buzluktan geldiğini zannediyorlar. Halbuki o değil yani. Avlanma yasağı derken nedir? Troldur, gırgırdır, büyük kayıklara yasak. Hani ufak amatör kayıklar yere çıkıyor, adam çıkıyor mesela beş kasa on kasa yakalıyor. Bir gırgır gibi bin kasa iki bin kasa yakalamıyor. Zaten bu yarım kilo geldi doksan lira, tamam mı? Temiz değil mi?
Al levrek çupra deniz al temiz aşağı. Abi buyurun.
Kaç liraymış?
Balık bedava.
Balık bedava haydi. Levrek yüz elli.
Vallahi temizlerken kendimiz yiyeceğiz gibi temizliyoruz. Al temizliyoruz. Evet Serkan. Bu pişmeye hazır. Ver karşıya. Tazelik, tazelik bir numara.
İyi, iyi, fena değil ya. Çok değil yani. Bir kilo et altı yüz lira, balık yüz otuz lira. Hiç olacak iş mi yok? <laughs> Para yok millette, para. Çok sıkıntıda millet, çok. Bildiğin gibi değil. Herkese yok ki para. on bin lira maaş alıyor, nasıl yer yerleştirecek? Yarışmıyor.
Balık alıyor dediğin gibi sardalya. E, vatandaşlar da yani o yüz lira diyorsun ya, göze küçük gözüküyor. Adamcağız da olsa zaten dolaşmaz, verir alır yani. Yani durum böyle bir durum yani. Koskoca çarşı bomboş.
Doldur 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 doldur. Harika levrek çupralarım var. Baba hoş geldin. Amcam levrekler güzel bak. Çupralar taze. Kaliteli balıklar abi.